Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün annem bana Sevgililer Günü için böyle bir kitap aldı. İçinde böyle şey de var, neydi? Kalemlik de var. Böyle ama yapışık bu. Şimdi açıyorum. Hiç banta gerek yok. Böyle açıldı hemen. Bir de burada böyle şey var. Açamayabilirsiniz çünkü burada şey var. Şimdi böyle bir açalım. Sonra bunu da çıkartalım. Böyle plastik. Bakın. Bunun burası yapışık. İlk önce buna bakalım. Böyle. Bir de böyle şey yapmışlar. Çiçekler koymuşlar. Süslü püslü. Böyle kalemleri var. Ben en çok bu kalemlerin nesini beğendiniz deseniz bunları. Simli simli. Ben de anneme şunu yaptım. Şunu yaptım. Ama bir daha iki tane şey daha var. Bu İngilizce çünkü Amerika'da olduğum için okulumda Türkçe yazmaya utandım. Bütün herkes diyecek ki bunu yazıyor. Burada şey yazıyor. I hope you have the best Valentine's Day. Ne yazıyor? Türkçesini bilmiyorum. Hope ne demek ama diğer hepsini biliyorum.
Umarım. Valentine's Day umarım en iyi sevgililer gününüz olarak geçer tarzında bir çeviri.
Ben umuyorum ki sen en güzel sevgililer günü geçireceksin. From Deniz yazıyor. Deniz'den yazıyor. Bir saniye. Sonra bir de böyle. Bu arkası da böyle. Yani orayı Türkçe yazdım. Orayı utanmadım. Bir de burada da bu var. Bu çantası. <laughs> Uydurdum. Arkadaşım verdi de bana bunu. Bu da bunun yanları yırtıldı. Elbise yaptım. Annemin elbisesi, annemin çantası. Bu ikisi şey bu arada. Kırmızı ama bu da böyle eldivenler oluyor. Şöyle yarım Ha, bir annemin ne yaptığımı göstereceğim.
Defteri tanıtıyordun en son.
Böyle yarım oluyor ya eldivenler şeyi. İşte o da böyle neydi? Siyah renk. Böyle. Beğendiniz mi?
Bir de şey, anneme şey yapmıştım da böyle su kuşu içine kalp koymuştum, sonra su koymuştum, sonra kapattım plastikti. Sonra şey kaybettim. Evde bulamadım. Şuraya koymuştum. Sonra nereye gitti? Bilmiyorum. Neyse, bunları gösterdim. Pembe ve mor annem de almıştı.